Herkese hayırlı günler. Sevgili takipçilerim, tatilimizin son gününde Fethiye'de bulunan Saklıkent Kanyonu'na geldik. Daha önce de gelmiştik, yine tekrar gelmek nasip oldu. Ama biz daha önce geldiğimizde sular çok fazlaydı. Şu an biraz çekilmiş. Daha önce su seviyesi çok yüksekteydi.
Fotoğraf çekersen vereyim mi?
Şu an sular dediğim gibi bayağı bir çekilmiş. Küresel ısınmadan burası da nasibini almış. Ama inanılmaz bir yoğunluk var. Ziyaretçi akını var.
Ben çok fazla
Her zaman olduğu gibi.
Yani çok fazla. İstersen biraz yap. Ne kadar?
Kanyonu gelme, e, görmek isteyen insanlarla dolu. Biz daha önce de gelmiştik. Bu ikinci gelişimiz Saklıkent Kanyonu'na.
Önüne bak Mahir. Geriler gelin size bu tarafa ver. Evet ablam.
Malzeme.
Şu an havası çok güzel. Buranın böyle püfür püfür esiyor. Çok da serin.
Her yerde tutuyor, her yerde.
Canım.
Burada böyle
Burada suya girenler var. Yukarıya doğru devam edeceğiz biz de. Burada içeride yine bir kafe var. İsterseniz oturup böyle bir şeyler yiyip içebilirsiniz, dinlenebilirsiniz. İncir ağaçlarının altında. Yine ayağınızı suya sokabilirsiniz, ferahlayabilirsiniz çünkü çok serin. Bakın şöyle suları bile suyun içine koymuşlar, orada serinletiyorlar.
I mean, fair enough.
Hem Türklerin hem de yabancıların çok yoğun bir ilgisi var buraya, kanyona.
Buraya gelirken yine isterseniz böyle sağlam bir terlik giyebilirsiniz. İsterseniz e, deniz ayakkabısı giyebilirsiniz. Biz deniz ayakkabısı giydik. Ama yoksa da burada kiralama noktaları var. Çünkü ayakkabılarla yürüyüş yapamazsınız. Buradan kanyondan yukarı doğru yürüyor herkes. Biz de yürüyeceğiz inşallah suyun içinde. Ama dediğim gibi eskiden daha böyle sular inanılmaz yüksekti. Artık biraz çekilmiş sular ama yine de çok güzel. Suyun olduğu her yerde hayat var biliyorsunuz. Suyun sesi bile insanı ferahlatmaya yetiyor sevgili takipçilerim. Şu yoğunluğu, kalabalığı göstermek istiyorum. Muhteşem bir ortam gerçekten. Ben de şimdi ayağımı suya soktum ve inanılmaz buz gibi. Muhteşem. Böyle her yerden su çıkıyor ve buz gibi kaynak suyu. Böyle ayaklarımı soktum ben de suyun içine. Bir iki dakikada ayaklarımın parmaklarımın uçlarına sızladığını hissettim. O kadar soğuk sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı günler diliyorum. İyi, iyi tatiller diliyorum.